Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Scratch'teki karakterimizi, yani hatta istediğimiz karakteri 3 boyutlu şekilde dönüştüreceğiz. Evet, yanlış duymadınız. 3 boyutlu şekilde dönüştüreceğiz. Bunu nasıl yapılacağını göstermek istiyorum arkadaşlar size. Yani bu dersin sonunda artık seçtiğimiz karakterleri 3 boyutluya dönüştürebileceğiz arkadaşlar. Yani 3 boyutluya dönüştürmeyi göstereceğim bu dersimizde. İlk olarak blok oluşturalım. Bloğumuzun adı 3 boyutluya dönüştürme olsun. İlk olarak buradan yükseklik, pardon yanlış yaptım. Hatta şöyle yapalım. 3 boyutlu dönüştürmede ilk yükseklik, yükseklik, daha sonra yükseklikten sonra da yükseklik. Oğlum niye yanlış yazıyorum? Yükseklik. Daha sonra da aralık ve aralık. Şunu da silelim. O zaman yapımına geçelim. İlk olarak bize bir başlangıç değeri, yani başlangıç x ve y değeri almamız gerek. Bu yüzden tıklandığında x 0, y'yi de eksi 100 yapıyoruz. Bakalım, evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi diyoruz ki yükseklik defa tekrarla. Hemen buradan kaleme giriyoruz. Aralık, yani y konumunu aralık değiştir. Y konumunu aralık değiştir. Ve damgala. Ve bunu yapması tümünü. Hemen deneyelim bir. Hemen x'imizi 0, y'imizi eksi 100 yaptık. Yüksekliğimizi 15, aralığımızı da 1 yapalım. Ve tıklandığı zaman görmüş olduğunuz gibi bunu böyle bir şey veriyoruz. Ancak bunu çok yavaş bir şekilde yapıyor. Bunun için düzenleye giriyoruz ve ekranı yenilemeden çalışsına tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi ışık hızında, yani bizim gözlerimizi ve beynimizi algılayamayacağımız derecedeki bu hızla bunu yapıyor. Şimdi daha sonra diyoruz ki sürekli tekrarla. Sürekli tekrarla. X'i 0, y'yi eksi 100 yap. Daha sonra yine böyle yap ve fare imlecine doğru yönel. Ve görmüş olduğunuz gibi artık 3 boyutlu karakter yapabildik. Artık buraya hangisini yaparsak bu şekilde böyle 3 boyutlu oluyor. Mesela buradan gidelim, bir kostüm seç diyelim.
Gidelim mesela bunu seçelim. Bak görmüş olduğunuz gibi. Böyle yapabiliyor arkadaşlar. Yani böyle bu şekilde 3 boyutlu dönüştürebiliyor. Başka bir kostüm daha seçelim. Hepsini size göstereyim. Mesela şu insan olsun. Ve görmüş olduğunuz gibi hepsini 3 boyutlu dönüştürebiliyor. Başka bir kostüm daha seçelim. Mesela ne seçebiliriz? Kek seçelim mesela. Görmüş olduğunuz gibi keki algılıyor. Hatta bakın biz bir şu gidelim. Mumları bir silelim böyle. Şu tabağı da bir silelim. Ve gerçek kekmiş gibi duruyor arkadaşlar böyle yaptığımız zaman. Hatta niye ortaya almıyoruz ki? Evet, ortaya alalım. Çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi gerçek bir kekmiş gibi bunu 3 boyutlu şekilde dönüştürebildik. Arkadaşlar inşallah bunu yapan yoktur. Yani benim aklıma geldi bu şekilde. Eğer varsa ondan özür diliyorum. Hatta videoyu bile kaldırabilirim. Yine başka bir kostüm daha seçelim. Bu sefer de yiyeceklerden bir kostüm seçelim yine. Mesela şu meyve tabağından seçelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bütün meyve tabağını bu şekilde 3D yapabiliyoruz. Başka bir yiyecek daha seçelim. Hatta suyu seçelim ya, ne olacak? Bu böyle oldu ya. Bu çok iyi olmadı. Çok iyi olmadı. Bak başka bir kostüm seçelim. Yiyeceklerden seçmek istiyorum. Mesela şu cipsi seçelim. Cipsi de bu şekilde böyle renderliyor. Şimdi bir de araba seçelim mesela. Araç seçelim. Heh, bak şu olabilir. Ve görmüş olduğunuz gibi bunu da bu şekilde yapabiliyor. Şimdi çizdiğimiz bir şeyi de göstereyim size. Mesela ben buradan böyle bir halka çizeyim. Ve görmüş olduğunuz gibi çizdiğim halkayı 3 boyutlu şekilde dönüştürebiliyor. Hatta ben bu halkanın yanına biraz daha küçük bir halka daha çizeyim. O küçük halkayı da 3 boyutluya dönüştürebiliyor görmüş olduğunuz gibi. Onun yanına da yine şöyle upuzun böyle bir halka çizelim. Görmüş olduğunuz gibi hepsini 3 boyutlu şekilde dönüştürebiliyor. Bir de insan çizelim. Şöyle bir kafası, şöyle bir gözü, şöyle bir bacakları.
Şöyle eli. Elinde hatta çiçek tutsun bu insanımız. Hemen çiçeği, şimdi çiçeği de çizelim. Ve görmüş olduğunuz gibi burada insanımızı, hatta biz bunu ortalayalım da böyle çok şey olmasın. Görmüş olduğunuz gibi insanımızı bu şekilde böyle üç boyutlu şeye dönüştürdük. Hatta bunu buradan da ayarlayalım. Yüksekliğini 30 yapalım mesela. Yüksekliğini 30 yapınca bu şekilde gözüküyor. Aralığını mesela 3 yapalım. Ve böyle gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Ya da yüksekliğini 10, aralığını 5 yapalım. Pardon. Yüksekliğini 10. Aralığını da 5 yapalım. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar bu şeyleri ayarlayarak istediğiniz kadar, hatta bak 10 yaptığınız zaman da böyle gözükecek. Yani bakın çok mükemmel, burada güzel oldu lan. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar bir oyun tasarlayacaksınız ve böyle 3 boyutlu şey gerekecek. Bu şekilde yaptığınız zaman 3 boyutlu bir şey yapabilirsiniz. Yani eğer yaptığınız mesela bir GTA 5 gibi, yani yapamazsınız da tabii. Bir oyun yaptığınız zaman böyle GTA 5 gibi açık dünya oyun yaptığınız zaman binaların böyle 3 boyutlu dönmesini istiyorsanız ama yapamıyorsanız bu teknik sayesinde yapabilirsiniz. Böyle. Ama gerçekten 3 boyutlu bu. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.